Denkleminin kökü kaçtır? En dıştaki logaritmanın doğal logaritma ln olduğunu görüyoruz. Bunun da tabanının e sayısı olduğunu biliyoruz. Logaritma iki tabanında logaritma üç tabanında iki x eksi bir eşittir sıfır. Logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime çevirmek istiyoruz. O halde e üzeri sıfır ile başlıyoruz. Böylece e üzeri sıfır eşittir logaritma iki tabanında logaritma üç tabanında iki x eksi bir yazabiliriz. E üzeri sıfır bir olduğuna göre bir eşittir logaritma iki tabanında logaritma üç tabanında iki x eksi bir olur. Logaritmalı bu ifadeyi de üslü biçime çevirirsek iki üzeri bir eşittir. Logaritması alınan sayı ön taraftaki bu sayımız. O halde logaritma üç tabanında iki x eksi bir yazabiliriz. iki üzeri bir iki olduğuna göre yine logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime dönüştürelim. üç üzeri iki yapalım. Eşittir. Logaritması alınan sayı iki x eksi bir. üçün karesi de dokuz olduğuna göre dokuz eşittir iki x eksi birden on eşittir iki x. Buradan da x'in beş olduğunu söyleyebiliriz. Denkleminin kökü kaçtır? beşin ve x eksi birin logaritmaları farkını görüyoruz. Bunu bu sayıların bölümünün logaritması olarak yazabileceğimizi biliyoruz. beş bölü x eksi birin logaritması. Sayıların bölümünün logaritması sayıların ayrı ayrı logaritmaları farkına eşittir. Sonuç iki olarak verilmiş. Logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime dönüştürürsek iki üzeri iki eşittir beş bölü x eksi bir yazabiliriz. iki üzeri iki dört olduğuna göre dört eşittir beş bölü x eksi bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dört x eksi dört eşittir beş. Buradan dört x eşittir dokuz ve buradan da x'in dokuz bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. Denkleminin kökü kaçtır? İfadeye baktığımızda x artı ikinin logaritması ile x eksi birin logaritmasının farkını görüyoruz. Bunun x artı iki bölü x eksi birin logaritması olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Tabandaki sayımızın dört olduğunu da görüyoruz. Eşittir iki olarak verilmiş. Logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime dönüştürürsek dört üzeri iki eşittir x artı iki bölü x eksi bir yazabiliriz. dördün karesi on altı olduğuna göre on altı eşittir x artı iki bölü x eksi bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on altı x eksi on altı eşittir x artı iki. Buradan on beş x eşittir on sekiz. Buradan da x'i on sekiz bölü on beş olarak buluruz. Bu kesri de sadeleştirdiğimizde altı bölü beş denklemin kökü olur. A ve B ters orantılıdır. A logaritma beş tabanında sekiz iken B eşittir ikidir. A logaritma bir bölü beş tabanında iki iken B kaçtır? A ve B sayıları ters orantılı olduğundan A çarpı B eşittir K yazabiliriz. A sayısı logaritma beş tabanında sekiz iken B sayısı da iki imiş. O halde çarpı iki eşittir K olur. Böylece K sayısının logaritma beş tabanında sekiz çarpı ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi A sayısı logaritma bir bölü beş tabanında iki iken B sayısının kaç olduğunu arıyoruz. Eşittir K diyelim. K'nın logaritma beş tabanında sekiz çarpı ikiye eşit olduğunu söylemiştik. O halde K yerine bunu yazalım. Böylece logaritma bir bölü beş tabanında iki çarpı B eşittir logaritma beş tabanında sekiz çarpı iki olur. Bu denklemi çözerek B sayısını elde etmeye çalışalım. bir bölü beş yerine beş üzeri eksi bir yazabiliriz. Çarpı B eşittir logaritma beş tabanında sekizin yerine de iki üzeri üç yazabiliriz. ikinin üstüne bir yazalım ve sayıların kuvvetlerini logaritmanın önüne, üsttekini üste, alttakinin de alta gelecek şekilde alalım. Burada da ikinin kuvvetindeki üçü logaritmanın önüne katsayı olarak yazalım. Böylece bir bölü eksi bir çarpı logaritma beş tabanında iki çarpı b eşittir üç çarpı logaritma beş tabanında iki çarpı iki olur. Her iki tarafta logaritma beş tabanında ikileri görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Böylece sol tarafta eksi b oldu. Eşittir üç çarpı iki altı. Buradan da b'nin eksi altı olduğunu söyleyebiliriz. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Olduğuna göre a değeri kaçtır? Burada x birin karesini x bir çarpı x bir olarak yazabiliriz.
çarpı x iki artı burada da x ikinin karesini x iki çarpı x iki olarak yazabiliriz. x bir çarpı x iki çarpı x iki eşittir eksi yirmi dört. Her iki ifadeye baktığımızda x bir çarpı x iki, x bir çarpı x iki, o halde x bir çarpı x ikilerin ortak olduğunu görüyoruz. Parantezi alabiliriz. X bir çarpı x iki parantezinde burada x bir kalır. Burada da x iki kalır. O halde x bir artı x iki eşittir eksi yirmi dört. x bir çarpı x ikinin denklemin kökler çarpımı olduğunu, x bir artı x ikinin de denklemin kökler toplamı olduğunu biliyoruz. O halde denkleme bakarak kökler toplamı ve kökler çarpımını yazmaya çalışalım. Kökler çarpımının formülünün c bölü a olduğunu biliyoruz. Denkleme baktığımızda c yerinde eksi ikiyi ve a yerinde de x karenin katsayısı bir bölü ikiyi görüyoruz. O halde ters çevirip çarptığımızda kökler çarpımı eksi dört olur. Kökler toplamının formülünün de eksi b bölü a olduğunu biliyoruz. Denkleme baktığımızda b yerinde yani x'in katsayısı logaritma iki tabanında a'yı görüyoruz. O halde logaritma iki tabanında a bölü a yerinde de x karenin katsayısı bir bölü iki olduğunu belirtmiştik. Ters çevirip çarptığımızda bu da eksi iki logaritma iki tabanında a olur. Bunları elde ettiğimiz az önceki ifadede yerine koyalım. Kökler çarpımının yerine eksi dört çarpı kökler toplamının yerine de eksi iki logaritma iki tabanında a eşittir eksi yirmi dört. Eksi dört ile eksi ikiyi çarptığımızda sekiz olur. sekiz logaritma iki tabanında a eşittir eksi yirmi dört. sekiz ile eksi yirmi dördü sadeleştirdiğimizde eşitliğin diğer tarafında eksi üç olur. Logaritma iki tabanında a eşittir eksi üç. Bu ifadeyi de üslü biçime çevirdiğimizde ikinin üstüne üçü almamız, eksi üçü almamız gerektiğini biliyoruz. O halde iki üzeri eksi üç eşittir a'dan a'nın değeri bir bölü sekiz olur. Denkleminin kökü kaçtır? Denkleme baktığımızda x'in logaritması ile x artı üçün logaritmalarının toplandığını görüyoruz. Bunun x ile x artı üçün çarpımının logaritmasına eşit olduğunu biliyoruz. İki sayının çarpımının logaritması bu sayıların ayrı ayrı logaritmaları toplamına eşitti. Eşittir bir olarak verilmiş. Logaritmanın tabanında sayı yazmadığında burada on olduğunu biliyoruz. Bu ifadeyi üslü biçime çevirirsek on üzeri bir eşittir x çarpı x artı üç olur. Buradan on eşittir x kare artı üç x. Onu eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde x kare artı üç x eksi on sıfır olur. İfademizi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Eksi onu artı beş ile eksi ikinin çarpımı olarak düşündüğümüzde sayıları topladığımızda ortadaki artı üçe ulaşabiliyoruz. O halde bu ifadenin çarpanları x artı beş ile x eksi iki olur. Her bir çarpanı sıfıra eşitlediğimizde x'in alabileceği değerlerin eksi beş ile iki olduğunu elde etmiş oluruz. Denklemde x gördüğümüz yere eksi beş yazdığımızda birinci logaritmaya baktığımızda logaritma eksi beş olur ki logaritması alınan sayının negatif olamayacağını biliyoruz. Böylece x'in eksi beş olamayacağını söyleyebiliriz. X eşit iki değeri için her iki logaritmada da logaritması alınan sayıların pozitif olduğunu yerine yazdığımızda görebiliriz. O halde denklemin kökü ikidir diyebiliriz.